Bugün seni denizdeki dalgalara anlattım. Sakin sakin dinlediler önce. Beni nasıl sevdiğini anlattım. Martılar dans etti denizin üzerinde. Bana nasıl huzur verdiğini anlattım. Dalgalar ahenkle eşlik etti martılara. Mutluyum dedim. O benim gönlümün efendisi, yüreğimin tek sahibi dedim. Sevgiyle oynaşmaya başladı deniz.
Bulutlara anlattım sana olan sevdamı. Dokundular yüreğime, damla olup yağdılar kuruyan dudaklarıma. Tenime dokunan yağmuru anlattım sana olan hasretimi, özlemimi. Benim şehrimden senin şehrine yağacağını, kokumu, sevgimi sana getireceğini söyledi.
Açtım ellerimi güzel Rabbime anlattım. Başkaları için yasak olan, tövbesi sevgimiz olan bu masum sevdayı. Rabbime şükrettim seni karşıma çıkardığı için. Dualar ettim varlığına.
İyikim dedim. Sol yanım, ömrüm, canım dedim. Gönlümün tek sultanı dedim. Elimi ilk tuttuğun, gönlüme dokunduğun ilk günden beri son nefesime kadar vazgeçmeyeceğim huzurumsun. Seni seviyorum.
İyi ki benim iyikimsin.
İyi ki benim iyikimsin.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.